Selamlar millet, ben Yoian. Bu videoda Corrupted'da redlik yapacağız. Redlikten kastım şu hocam. Hiç kimseyle savaşmadan sadece sandıkları dönerekten hem para hem de fame kasmaya çalışacağız. Yani videonun sonunda ne kadar sürede yaptığımızı, ne kadar fame kazandığımızı, ne kadar para kazandığımızı, saatlik ne kadar kazanç olduğunu her şeyi hesaplayacağız. Yaklaşık yani bayağıdır Corrupted'da red olarak farmlamadım hiç. Ve bayağıdır da farmlanmıyor. Bunun sebebi de şu. Bir süre herkes Corrupted ratlık yapıyordu. Çünkü çok güzel kazancı ve fame'i vardı. Sonra da oyun bir anda nerfledi bunu kanka. Bunu nerfleyince ne oldu? Herkes redliği bıraktı. Ama şu sıralar Corrupt'ta P V P atarken şunu fark ettim. Açtığım sandıklardan güzel lootlar çıkmaya başladı. Benim de direkt aklıma şu geldi. Ulan bunu ben videosunu çekeyim o zaman. Hani safe para kasma yöntemi diyerekten. Tamamen safe değil. Adam yakalarsa bizi kaçmamız gerekecek. Ama umarım yani bu videoda denk geliriz diyelim. Çok fazla uzatmadan ben set çekip geliyorum efendim. Tamamdır, ben notlarımı aldım. Şimdi Stalker'dan başlıyoruz. Daha sonra setimizi upgrade edip Slayer'da deneyeceğim. İkisini de birer saat denerim büyük ihtimalle. En azından aradaki farkı da bakarız. Haydi girelim. Şimdi girdiğimiz zaman bu arada şunu yapmayı unutmayın. Şu tuşa basarsanız yandınız. Buna bastığınız zaman sizin rakibi gankleme şansınız artıyor. Açılıyor daha doğrusu. Şu anda ben buna basmazsam sadece gank yeme olasılığım var. Haberiniz olsun. Şimdi yemeğimizi yiyelim ve başlayalım efendim. Temizleme şek-, şeklim şu şekilde olacak. En uzaktakinden başlayacağım. Boss'tan. Daha sonra şu şekilde geleceğim. Hatta bak. Tam tam bak kafamdaki plan hazır. <laughs> Yaparken görürsünüz beyler. İlkini beraber yapalım. Daha sonra hızlandırırım. Hıp hızlıca boss'a geldim. Artık bu arada hani redleme metası bayağı bir eski beyler. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört zamanlarında yapardık. Şu an bayağı bir garip hissettiriyor o yüzden. Ama bakalım. Bu arada benim şu an giydiğim her şeyin toplam bedeli kaç K'ya denk geliyor? beş yüz, altı, altı yüze denk geliyor, haberiniz olsun. altı yüz K'nın parasını çıkartacağıma eminim bu arada. Anam altın geldi direkt. bir M yüz otuz K. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Oğlum ya saçmalığa bak. <laughs> Lan gülümümü tutamadım ya, yemin ediyorum bak. Neyse hayırlı uğurlu olsun beyler. Çantamızı bir daha yükseltebilirmişiz, onu fark ettim. Bu arada mesela şu anda bu dungeon'ı bitirdikten sonra direkt olarak next edebiliriz. Eve de dönebiliriz. Next derseniz hani Daha çok para kazanırsınız ama yakalandığınız zaman daha çok kaybedersiniz. O yüzden boş yere gaza gelip hıp hızlı yapmaya gerek yok hocam. Mesela birini temizledin ya, çık itemlerini bırak devam et. yüz k iki yüz k da olsa para paradır kanka. Hani ne olur ne olmaz, ölürüz mü ölürüz, şimdi başımıza bela gelmesin. Mesela ben bunu direkt resetleyeceğim. Zaten bir nokta iki M'yi her türlü resetleriz de. Mantığı anladın işte. Yani şu anda amacımız sağ tarafta bulunan yüz doksan beş ya şu anda. Orayı beş yüz yapmak. beş yüz yapana kadar yaratık keseceğiz. Yani gördüğün gibi şu an manam da bitmiyor. Canım da gitmiyor. Mükemmel bir şekilde farmlıyoruz. Bu arada illa benim setimi kullanmak da zorunda değilsin. Benim şu an aklıma bu geldi. Direkt bunu kullandım. Aklında farklı bir set varsa onu da kullanabilirsin. Ya bir pav yapabilirsin eline. Light crossbow yapabilirsin. Arc Light Blasters yapabilirsin. Fire'ları seçebilirsin. Ne bileyim. Nature Staff'lardan birini seçebilirsin. Sana göre böyle hızlı dönen ve biri bastığında kaçabileceğin bir seti giymeni öneririm. Yani ayakkabı Royal Boots olursa çok güzel olur senin için. Bunları düşünmeni tavsiye ederim. Az kaldı, bitecek yakında. Bir de yani şu an yaptığımız şeyin güzel yanı, yanında film falan da açabilirsin. Hani biri gelene kadar sakinsin ya. Rahat rahat dön slotunu. Güzel fame de geliyor zaten. Mesela bundan da mavi geldi. elli yedi K mis gibi para. Yani şu gold sandık olmasa bile bu elli yedi K, elli yedi K, elli yedi K biriktire biriktire güzel para yapardık diye düşünüyorum bu arada. Bu arada bossları nasıl bulduğumu söyleyeyim. Şu şekilde bakın. Kareler var ya bakın. Şu karelerden anlamanız lazım. Bir süre sonra gözünüz alışacak zaten. Ama şu karelerin ortasında bir tane nokta varsa bunlar ana boss. İki tane ana boss'umuz bulunmakta. Bir tane de küçük boss'umuz bulunmakta. Küçük boss da şu şekilde bak. Şu yapıyı iyi hatırlarsanız aklınızda bulunur. Şu şekilde haç işaretine benziyor ters. Galiba öyle bir şey işte, mezar işareti gibi düşün. Burada oluyor küçük boss. Önünde üç tane falan yaratık oluyor. Bir de bir tane küçük boss oluyor. Küçük boss yerine üç tane de küçük boss olabilir. Yani şuradaki sayı üç tane deyip gitmemezlik yapmayın. O da boss yani, haberiniz olsun. Şimdi bakalım kaç dakika sürdü. Yani çok hızlı yapmadım. Zaten öyle bir iddiam da yok ama bakalım. Ha bu arada yeşil sandık attığında da kitap atıyor. Şimdi altmış tane falan aynen. altmış tane T bir kitap attım. Bu şekilde kitapları da biriktirebilirsiniz. Yani istediğiniz, e, silahları falan açmak için kullanırsınız. Şimdi bakın sağ tarafta dört yüz doksan beş oldu. Bir tane daha slot kestiğimde beş yüz olacak ve ana boss gelecek. Ana boss kestiğimizde de bitiyor content. Haydi bakalım. Bu arada fark ettiyseniz manamız bitmiyor aslında. Mana patonu almanıza bile gerek yok. Zehir falan da alabilirsiniz. Yani şu anda bir mana eksikliği çekmiyorum açıkçası. Slayer da çekebiliriz. Hani bunun bir üst versiyonu var demiştim ya Corrupt'ın. Orada çekebiliriz galiba. Çünkü şu an hiç gerek yok.
Tamamdır, bitirdik beyler. Toplamda ne kadar dakika sürdü? beş dakika elli saniye sürmüş. Siz bunu daha hızlı da yapabilirsiniz. Yani daha hızlı setiniz falan varsa yapın. Benim amacım çok mükemmel hızlı yapmak değil dediğim gibi. Şimdi şuraya tıklayaraktan veya A tuşuna basaraktan Surface diyoruz. İtemlerimizi bırakacağız. Bunların toplamını en son zaten hesaplayacağız. Bu arada toplamı dediğim gibi bir saat yapacağım bu content'i. Bakalım ne kadar para kazanacağız efendim. Ama normal döneceğim beyler. Haydi iyi seyirler. Hızlıca kristalleri kırmamız lazım beyler. E, adama gittim ben. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben şeyi açtım mı? Başlangıçtaki şeyi. Açtıysam kendime yazar. Açmadıysam da artık açmadan da rakibe gidebiliyoruz demek olacak bu. Benim bildiğim onu açmadan rakibe gidemiyorduk ama. Neyse bir kıralım da videoyu tekrardan bir izleyeceğim. Eğer ki benimle alakalıysa hay kafama tüküreyim. <laughs> Gelin bir kontrol edelim hızlıca. Bu arada gördüğünüz gibi çok rahat kırıyoruz. Hani hıp hızlıca kaçabilirsiniz. Gitseniz de adam gelse de. Kafalı atın. Bir tane atın kırılıyor kanka, öyle düşün. Ve ayakkabımız çok hızlı olduğu için. Bak şimdi bu adam beni istese de yakalayamaz mesela. Kaçıp gideceğim. Yani kaçma veya yakalamada sıkıntımız yok beyler. Onu emin olabilirsiniz. Hemen şurayı kırayım da merak ettim. Benle mi alakalıydı harbiden? Ona göre siz, sizlere de bir infosunu vereyim ben. Bak kafalı attım, E attım, bitti. Şimdi beni geri yollayacak. Tamam. Ha bu arada mesela gittiniz ve kristalleri kırdınız ya veya adam geldi kristalleri kırdınız ya. O saatten sonra adam gelemez. O yüzden kafanız estiğince takılabilirsiniz. İster beş saatte yapın, ister on beş saatte yapın, fark etmez. Ben şimdi bir kesidi izleyip geleceğim. Benimle mi alakalı diye. Ama normal döneceğim beyler. Haydi iyi seyirler. Beyler baktım geldim, tamamen benimle <laughs> alakalı. Ben artık o kadar çok Corrupt'ta P V P attım ki otomatikman o başlangıçtaki kristale tıklıyorum, tamam mı? O adam arama şeyine. Siz tıklamayın beyler. Bütün Red League hevesim kaçtı ya. O kadar hani elim alışmış ki direkt savaşmaya hazırım. Tık diye tıklıyorum. Maalesef yapacak bir şey yok. Neyse kaçtık zaten, sıkıntı yok da. Siz yapmayın. Örnek olsun.
Aha! Beyler ilk gankimizi yedik. Boss'u kesmeye bırakacağım. Beyler şu ana kadar ilk gankimizi yedik bu arada. Haberiniz olsun. Bakalım gank'e karşı ne yapacağız? Görünmezlik iksirimi alıyorum ilk olarak. Daha sonra en yakınına giden başlayacağım. Haydi bakalım. Bu arada şey, şu anki şey e, gank gittiğimiz gibi değil beyler. Bu sefer adam bizim kaçmaya çalıştığımızı bilecek. Ve bizi kovalamaya başlayacak. Kedi fare oyuna dönecek. Ama ben yakalanacağımızı düşünmüyorum. Birincisi bitti zaten. Adamın şurada olduğunu biliyoruz. Adam oradaysa ben de gidip şuraya doğru giderim. Mantık bu. Hatta direkt olarak adamla karşılaşalım mı? Gelin karşılaşalım. Kimmiş neymiş. Burada Sunshine T R. Arkadaşımız Türkmüş. Beni yakalayabileceğini sanmıyorum bu arada Badon'la. Hiçbir sıkıntı olmayacak yani bak. Kafalı attım, E skill'imi attım. Kaçan Z. Yani gördüğün gibi. Yapabileceği bir şey yok bize karşı şu anda. Kaçabileceğim rahatça. Ya bu yüzden yüzde, yüzde yüz değil de şimdi biriniz ölür adımız çıkmazsa sonra yalancı diyeyim. Yani yüzde doksan beş safe content kanka, hani görüyorsun. Stalker için en azından. Slayer'da biraz daha riskli beyler. Bunun bir üst seviyesinde. Ama bu yani gördüğün gibi neredeyse tamamen safe sayılır. Yani öldürebileceğini düşünmüyorum kimsenin bizi. Tamamdır beyler, iki yüz yetmiş sekiz K'yı da aldık. Ya bunu son diyelim. Bu arada bir tane daha yapardık normal şartlar altında. Hani şey olmasaydı. Saçma sapan <laughs> Corrupted'ın başındaki şeyi açıp da gittim ya üç dört kere. Onlar olmasaydı bir tane daha yapardık. Çünkü süremiz bakın üç dakika daha var. Oradan bir, bir, zaten bir, bayağı bir vakit kaybettik. Hatta iki tane daha yapardık belki, bilmiyorum. Ya siz benden daha hızlı yaparsınız, tamam mı? Ama en azından bayağı bir yaptık. Şu şekilde toplamda loot'umuzu göstereyim sizlere. Totalde loot'umuz bu kadar. iki M sekiz yüz K. Bence mükemmel bir para. Beyler toplamda bir milyon dört yüz elli K'da fame kasmışım. Stalker için yani sıfır risk sayılır neredeyse. bir buçuk milyon fame artı iki nokta sekiz milyon silver kazandık. Bence çok güzeldi. Şimdi bunun Slayer versiyonu yapacağız. Bu daha fazla tehlikeli. Ölme şansımız daha fazla. Yani bu Corrupted'ın başındaki şeyi açma gibi lüksüm yok buradan. Şimdi setimi yükseltmem gerekiyor. Çünkü içeri gördüğünüz gibi giremiyorum. Minimum base item power bin yüz olmalı. Şurada benim dokuz yüz seksen altı şu anda. İşte seti beş üç falan yapıp geleceğim hemen. Bakalım bu sefer iki M sekiz yüz K'yı aşabilecek miyiz? Orada bir Legendary sandık açtık. O yüzden bayağı bir etki etti. Bakalım bu sefer olacak mı? Şimdi Slayer seçtik beyler.
Ya bin üç yüze yaklaşmanız sizin için daha iyi olur bu arada I P olarak. Ama benim spekler yok. Mecbur bin iki yüz. Bak şuna tıklamıyoruz sakın. Yani şu şekilde bakın bin üç yüz, bin üç yüz seksen iki, bin üç yüz yirmi altı, bin yüz kırk. Bu biraz garip olmuş. Ee, elimizde bin iki yüz. Elimiz aslında yüksek olsaydı iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Şöyle skill'lerimi vereyim hızlıca. Hazır mıyız beyler? Yemeği yediğimde süremiz başlıyor. Toplamda iki tane yemek harcayacağız. Bir saatlik. Haydi bakalım. Kesebiliriz umarım bu arada ya. Dediğim gibi slotlar burada daha zor. Aa, ben şeye bakmayı unuttum. Dur. kırk dört dokuz yüz iki. kırk dört dokuz yüz iki. kırk dört dokuz yüz iki. Tamam. Kaç dakika sürdü? beş buçuk dakika sürdü tamamen temizlemem. Yani fena değil gibi sanki ya. İyi para kazandık bir de. Şöyle düşün. beş buçuk dakikada üç yüz elli k kazandım şu anda. Ee, setimiz kaç para? Dur, setimize göre hesaplamamız lazım. Kanka şimdi setimiz bir nokta iki M. üç yüz elli k kazandım. Yani birkaç kere yapsam setimin parası çıkıyor. Sonra ölsem bile gam yemem. Bence gayet mantıklı bir, biliyor musun, content. Hani başta şüpheyle yaklaştım. Çünkü bayağıdır hani corrupt rat yapmadım. Ya da yapan da görmedim. Kendi kendime aklıma geldi bir anda valla. Galiba güzel ya. Yapabilirsiniz lan. Harbiden yapabilirsiniz galiba. Aa! Ba- kendimi basarken yakaladım beyler. Suçüstü yakalandım. Beyler baskın yedik lan. Burada baskın yemek çok sıkıntılı ya. Görünmezliğe basın. Şu rotadan yapayım bari. Şu üçünü alsam kaçabilirim. Henüz nerede olduğumu bilmiyor en azından, öyle düşünüyorum. Şunu da alabilirdik aslında. Aha. Tamam, adamın nerede olduğunu biliyorum. Adam şurada. Slot kesildi beyler orada. Buraya gelene kadar şunu yıkarım en azından. Gerildim bak. Şu an daha gerici. Niye? Üstündeki set bir nokta iki M ve Stalker'daki gibi kafalık atayım. E atayım. Yıkasın ne bir şey yok. Bak ikisini yaptım. Sonra düz uç attım. Q attım. Hala vuruyorum, anladın mı? Bayağı bir yorucu. Yakalanırsak öldük zaten.
Ananı satayım. <laughs> Beyler adam bakkala yolladık. <laughs> Kanka adam şöyle yolladım yukarıya doğru. Gördünüz mü? İnvizi bu yüzden alıyoruz beyler. Çok eğlendim ya. Of çok keyifliydi. Görünmezliğe aşığım ya. Adam büyük ihtimal anlamadı bile nerede olduğumu şu anda bu arada. Beni arıyor olabilir. Tamam, yüzde yüz kaçtığımızı varsayıyorum. Ananı satayım, geliyor. Oğlum geliyor. Takla dur takla. <laughs> Bu kadar hızlı geleceğini düşünmedim bu arada beyler. Neyse kaçtık ama sıkıntı yok. Hoppa. Uf, adam şurada gördüm ya, bir gerildim anlık bu arada. Neyse güzel oldu. En azından kaçmayı da gösterdim. İnvizi bu yüzden alıyoruz beyler. Kanka bu arada Stalker daha mı iyiydi ya? Şu an kazanç olarak bayağı bir düşük hissediyorum bu arada Slayer'ı. Bu arada yüzde yüz söylüyorum. Slayer yapmanıza gerek yok beyler. Hem daha fazla riske giriyoruz. Hem daha yorucu. Hem de adam gelince kaçma ihtimalin çok zorlaşıyor. Stalker'da iki üç tane kırıyorsun zaten, hıp hızlıca çıkabiliyorsun şeyden. Şu an kazanç olarak bok gibi <laughs> gidiyor beyler yani Slayer. Neyse daha süremiz var diyelim. Moralimi bozmayacağım. Umudumu kaybetmeyeceğim daha. Kanka mor sandık yüz on dört. Ya Stalker'da, yani bunun bir önceki versiyonunda fark ettiyseniz daha çok para alıyorduk ya. Olmaz böyle hocam. Ay ya adam geldi. Çok az kalmıştı. Neyse dur. Zaten moralim bozuk, full kitap atıyor diye. Umarım hızlı çıkarız buradan. Fark ettiyseniz Slayer'da daha fazla adama denk geliyoruz. Çünkü tehlikeli abi burası. <laughs> Stalker daha sakindi yani. Adam gelmiyordu moruk. Burada herkes boğuşmaya gelmiş. Bizim gibi dilenmeye değil ki. Tamam, kırdık bir tanesini. Adamın nerede olduğunu biliyoruz. Şunu halledelim. Sonra da yukarı gideriz. Görmez ikisini de alacağım, ne olur ne olmaz.
Ya kanka gördüğün gibi bu arada çok hani rahat bir şekilde kaçabiliyoruz. Çok böyle yanlış bir durumda kalmadığımız sürece ölmüyoruz. O yüzden bu red kişi güzel. Sadece benim gibi bahtsızsanız böyle seksen beş milyon tane kitap alırsanız, full yeşil sandık açarsanız birazcık moraliniz bozulabilir. Yani keşke Stalker'dan devam etseydim bu arada ya. Ben mesela şu anda yapmaya devam edecek olsam Slayer yapmam. Size de tavsiye etmiyorum. En azından şu anlık e, deneyimlerime dayanaraktan. Belki şu an sadece be- benim şanssızımdır. Deneyebilirsiniz yine. Hatta denerseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Slayer size para getirdi mi, getirmedi mi? Bir de mesela daha iyi bir set bulduysanız, ne bileyim, bir saatte şu kadar daha fazla döndüm deyip yeni bir build bulduysanız yorumlara yazabilirsiniz beyler. Ama şu an yani ben rahat hissediyorum. Film izlerken yanına slot kesiyorum. Ne bileyim. Kafam bayağı rahat. Şu ayakkabı sayesinde kaçabiliyorum. W sayesinde mobilitem var. Slotları kesebiliyorum. Şu anda benim yani sahip olmak isteyeceğim her şeye sahip şu anki build. O yüzden bir derdim yok açıkçası. Ama yorumlarınızı bekliyorum. Bir yorum atın beyler. on sekiz K mı? Beyler sadece kese veriyor. Başka hiçbir şey <laughs> vermiyor. Çıldıracağım. Kanka bir şey ver. Lütfen sadece kese verme. Sen Slayer'sın. Hani Stalker'dan daha fazla ödül veriyor olman gerekiyor kanka. Lütfen. Sağlık olsun diyelim kanka. Son dört dakika kaldı bir saate ama dört dakika için bir daha girmeye gerek yok. Bakalım ne kadar kazandık. Birazdan ben her şeyi toplayıp zaten sizlere sunacağım. Ne kadar, ne yaptık, ne ettik, ne yapmışız, kim bu, ne bu, her şeyi konuşacağız kanka. Şöyle ben bakayım da yine de. Tamamdır. Şunları da koyalım. Ve işimiz bitmiş bulunmakta efendim. Fena değildi bu arada. Hani deneyimlerime göre şu an toplam bir saat, bir saat, iki saat yaptım. Hiç fena değil. Yeni oyuncular da yapabilir. İleri seviye oyuncular da yapabilir. Hiç fark etmez. Çünkü çok rahat bir content. Yani arkada film falan izlerken gather niyetine yapabilirsiniz ya. Hani gather yapmayı sevmiyorsanız keyfine slot kesebilirsiniz. Hem fame kasıyorsunuz, hem para kasıyorsunuz. Hem de neredeyse tehlikesi yok kanka. Neredeyse. Bir de mesela daha güzel bir set bulduğunuz zaman veya ne bileyim daha hızlı dönebileceğiniz bir set bulduğunuz zaman veya şu anki de olur. Fark etmez, size kalmış. Çok çok hızlı yaptığınız zaman karınız daha da artıyor. Yani size kalmış. Ne kadar hızlı yaparsanız o kadar kârdasınız. Ya bu durum daha da hoşuma gidiyor açıkçası. Hani Kar sizin elinizde. Ne kadar fazla yaparsan o kadar iyidir. Neyse, umarım hoşunuza gitmiştir video. Ben şimdi sizlere birazdan zaten hemen toplayıp göstereceğim. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.